Bu videoyu izledikten sonra diyeceksiniz ulan bu bir mikrofon incelemesi ise diğer izlediklerim siteden okuyan insanların videosu neydi? <laughs> İşin şakası, standart bir incelemeyi bir tık aşacağım. Kankalar, ilk amacım size bilmediğiniz güzel bilgiler verip kulağınıza her zaman güvenmemeniz gerektiğini anlatacağım. Her ne kadar mikrofonlar yayıncılar için olsa da ve yayıncılar için hani mikrofon sırası biraz daha aşağılarda kalsa da ben bir Anadolu çocuğu, gariban dostu ve paranızı bazen sizden bile çok düşünen bir insanım. İndirim döneminde 500 liraya aldım ve size de Instagram hesabımdan abi bak bu mikrofonu alın 500 liraya bulamazsınız dediğim mikrofonla başlayacağım. SoloCast. Toplam değeri de böyle 15.000 16.000 lira olan bu mikrofonları inceliyoruz, değerlendiriyoruz. Şimdi bu videoya vesile olanlar şunlar. Rode ailesi. Bildiğiniz gibi Rode gibi markalar bize para vermese de şunu söylüyorlar. Ben sana mikrofonu yollayayım, değerlendir, iyi yanıyla kötü yanıyla izleyicilerine söyle. Yani bu inceleme için bize imkan sunuyorlar. Hatta kutunun içinden de bir kağıt çıktı. Onu da şuraya bir yere koyarım. Bence ciddi bir indirim. Takipçilerime özel %20'lik bir satın alım indirim kodu yolladılar. Almayı düşünenler değerlendirebilir. Bunların detaylarına da video sonunda değineceğim. Bu arada bunlar zaten iyi mikrofon. Bunları da katarsak bu 5 mikrofonu da öneriyorum. Hepsi özenle seçtiğim mikrofonlar. SoloCast de dahil. Bu da zaten çok ucuz bir mikrofon diğerlerine göre ama fiyat performans olarak sizi mutlu eder ama birazdan abilerinin yanında biraz hırpalanacak. Sıra sıra testlere geçelim. Bunlar ham hallerini paylaşacağım sesler. 5 mikrofonu da karşıma dizdim. Umarım bir problem olmaz çünkü hepsinin açısını neredeyse eşitledim. Rode X biraz daha böyle bana doğru dönerse. Şimdi testlere başlıyoruz. İlk önce ses testlerini hızlıca yapalım. Şu an HyperX SoloCast'te konuşuyorum. Şu an HyperX Quadcast'te konuşuyorum. Şu an Godox UMIC 82'ye konuşuyorum. Şu an Rode X XCM50'ye konuşuyorum. Şu an Rode X XDM 100'e konuşuyorum. Bu bir podcaster mikrofonu. Bunun tonal karakteri derler. Onun tonal karakteri biraz daha farklıdır diğerlerine göre. Çünkü dediğim gibi podcaster mikrofonu. Diğerleri USB yayıncı mikrofonu. Bu da yayıncı mikrofonu ama bunun avantajlı olduğu konular farklı. Bu yüzden diğerlerinden biraz daha boğuk bir ses duyuyor olabilirsiniz ama dezavantaj değil, çoğu zaman avantajlı. Zaten en pahalı mikrofon bu. Ucuzdan pahalıya doğru sıraladım. Genel ton olarak seçim yapmayacağım. Bunun seçimini zaten sizin kulağınız yapmıştır. Ama ben podcaster mikrofonun tonunu daha çok seviyorum. Şu anda da zaten oradan konuşuyorum. Biraz daha etrafı almıyor. Benim sesimi çok temiz olarak veriyor. 5 mikrofonun da ham kayıtlarını böyle WAV halinde, orijinal dosya halinde Google Drive'a yükleyeceğim. İsterseniz incelersiniz. Mikrofonları almayı düşünüyorsanız 10-15 dakikalık ham kayıtlarını aşağıya ekleyeceğim. Şimdi hızlıca polar pattern testi yapacağım. Polar pattern'e geçmeyelim. İlk önce patlama sesi testi yapalım. Şimdi bakalım hangisi daha çok patlıyor. Patlıcan, patates, patlıcan, patlıcan, patates, patlıcan, p, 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 p.
Patlıcan, patates, patlıcan, patlıcan, patates, patlıcan, p p p p. Patlıcan, patates, patlıcan, patlıcan, patates, patlıcan, p p p p. Rode X. Patlıcan, patates, patlıcan, patlıcan, patates, patlıcan, p p p p. Patlıcan, patates, patlıcan, patlıcan, patates, patlıcan, p p p p. Patlama konusunda SoloCast yamuldu. Beni biraz hayal kırıklığına uğrattı en azından. Ama her şeyin çözümü var. Bunun üzerine de bir sünger geçirirseniz o patlamaları azaltırsınız. Ama tabii ki size gelen halleriyle kıyaslamamız lazım. Quadcast ve Godox bu patlama konusunda duymuşsunuzdur. Çok aman aman da olmasa biraz problem yaşattı. Rode'un aynı klasmanındaki mikrofonu XCM-50 markasının neden Rode olduğunu bence biraz kanıtladı ve çok daha az bir patlama yaptı bence. Siz de duydunuz. Zaten Podcaster'a diyecek bir şey yok. Gördüğünüz gibi hiç patlama yapmaması için başında zaten ekstra bir sünger var. Süngersiz test etmedim çünkü bu içinden bunun başına takın diye çıkıyor. Bunların içinden öyle bir şey çıkmıyor. Hafiften bir polar pattern testine geçelim. Şimdi polar pattern testi nedir? Omnidirectional olarak veya işte cardioid ne derler? Ses aldığı yönleri belirlersiniz. Bu iki mikrofonda ses aldığı yönü belirleyen tuşlar var kankalar. İkisi de önden ses almaya dayalı ayarlandı. Çünkü öyle daha adaletli olur. Her yerden ses alırsa daha kalitesiz çıkar. Bu yüzden HyperX'e geçiyorum. HyperX SoloCast. Şimdi önüne konuştuğumda HyperX SoloCast'ın bu şekilde. Sağına doğru konuştuğumda bu şekilde. Arkasından konuştuğumda bu şekilde. Soluna doğru konuştuğumda bu şekilde. Önüne doğru konuştuğumda bu şekilde. Yukarısından konuştuğumda bu şekilde. Önüne doğru konuştuğumda bu şekilde. Sonra HyperX Quadcast'e geçelim. HyperX Quadcast'in önüne doğru konuştuğumda bu şekilde. Sağına doğru konuştuğumda bu şekilde. Arkasına doğru konuştuğumda bu şekilde. Soluna doğru konuştuğumda bu şekilde. Arkası, sağ ve önüne doğru konuştuğumda bu şekilde, tepesine doğru konuştuğumda bu şekilde, önüne doğru konuştuğumda bu şekilde bir ses alırız. Godox'a geçelim. Uzun zamandır kullandığım mikrofon. Godox'un önüne doğru konuştuğumda bu şekilde, sağına doğru konuştuğumda bu şekilde, arkasına doğru konuştuğumda bu şekilde, soluna doğru konuştuğumda bu şekilde, tepesine doğru konuştuğumda bu şekilde, önüne doğru konuştuğumda bu şekilde, hafif altına doğru konuşup önüne doğru konuştuğumda tekrar bu şekilde bir ses alırız kankalar. Rode X. Rode X'in XCM-50 modeli. Önüne doğru konuştuğumda bu şekilde, sağına doğru konuştuğumda bu şekilde, önüne doğru, soluna doğru konuştuğumda bu şekilde, arkasına doğru konuştuğumda bu şekilde, üstüne doğru konuştuğumda veya altına doğru konuştuğumda bu şekildeyken önüne doğru konuştuğumda bu şekilde bir ses alırız. XDM-100 benim bir tık daha son günlerdeki göz bebeğim bu. Rode X XDM-100'ün önüne doğru konuştuğumda bu şekilde, sağına doğru konuştuğumda bu şekilde, üste doğru konuştuğumda veya alta doğru konuştuğumda bu şekilde, soluna doğru konuştuğumda bu şekilde, hatta arkasına doğru konuştuğumda bu şekilde ama önüne doğru konuştuğumda da bu şekilde bir ses alırız. Bir podcaster mikrofonu olduğu için aslında bizim testlerimizden daha kolay Geçecektir. Polar patern konusu bence insanlara göre değişir. Mesela Elraen'in canlı yayınları var abi. 10 kişi bilgisayarın başına toplanıyorlar. Beraberce hurra diye konuşuyorlar. Orada polar paternin daha geniş olması, yani sağdan soldan daha fazla ses alması avantajlı olabilir. Ama bence burada iyiyi belirlerken tek bir noktaya adapte kalan bir mikrofonu seçmek daha mantıklı olacak. Çünkü benim bak şurada ışığım var. Işığımın ufak bir fan sesi var. Arkamda da şu an bir akvaryum var ve akvaryumdan fokur fokur ses geliyor. Videolarda da kapatmıyorum. Balıklarımın sağlığı önemli. Veya olası şekilde hoparlörlerden gelen sesler oluyor. Hoparlör şu an tam bilgisayarımda arkada. Bu yüzden ben etraftan daha az ses alan mikrofonları tercih ederim. Burada SoloCast tam Elraen'den bahsettiğim kafada. XCM50 bir tık daha ona yakın çevreden ses alma konusunda. Godox ve Quadcast benim açımdan bahsettiğim konuda bana bir tık daha yakınlar. Çünkü ön tarafa daha adapte kaldıklarını hissettim kankalar. Ama burada XDM-100 bizi şaşırtmıyor çünkü tamamen bana odak kalıyor ve kusursuz. Ama bu onu iyi mi yapar kötü mü yapar yine dediğim gibi size kalmış. Bence en iyi çıkan mikrofon bu. Daha güzel bir testimiz var. Dandik tozlu bir klavye buldum. Şimdi bu tozlu klavyemin bir klavye testi yapacağız. Yani siz yayıncısınız, mikrofonun arkasında da klavye var. Ben burada yazı yazmaya çalışıyorum. Şimdi HyperX SoloCast'te arkasındaki klavye sesini bu şekilde duyabilirsiniz. Quadcast'te sesi bu şekilde duyabilirsiniz. Yani Quadcast'te yayın yapıyorsunuz efendim. Arkasındaki klavye sesi bu şekilde gelecek. Şimdi Godox'tan yayın yapmaya kalktık. Bir streamer olduğunuzda bu şekilde bir klavye sesi duyarsınız arkadan. Bu sizi ne kadar rahatsız eder bilmiyorum ama yazı yazıyorum ben, daktilo gibi burada yazı yazıyorum. Rode XCM 50'den de klavye sesini bu şekilde duyuyorsunuz. Yani siz bu şekilde bir kayıt aldığınızda klavye sesi de bu şekilde gelecektir yayın yaptığınız esnada. Şimdi benim göz bebeğime geldik. Şimdi Rode XDM-100. Buradan yayın yaptığımda ben bir Twitch yayını yapıyorum ve sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Arkadaki klavye sesini diğerlerine nazaran bir tık daha az duyacaksınızdır. Çünkü bu direkt tepeden ses alıyor. Önden büyük bir ölçüden değil. O yüzden yine muhtemelen sesini duyacaksınız klavyenin ama diğerleri kadar rahatsız edici olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Klavye testi bence bir yayıncı için en önemli etkilerden biri. Burada SoloCast ve Godox biraz kötü kaldı açıkçası. Quadcast'i bu konuda tatlı buldum. XCM50 de zaten ona baya yakın bir tepki verdi. Tabi bunları kankalar siz de yoruma yazın yani. Bunu ben kendim kulaklığımla dinledim, bu kararları verdim. Ama yine farklı bir mikrofon tipi olduğu için XDM-100 burada şaşırtmadı. Klavyeden çok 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 az etkilenen mikrofon olarak yine bu kapışmayı bence açık ara kazandı. Ama bu şaşılacak bir şey mi abi? Tarzı itibarıyla normal yani. Şimdi rezonans testlerine geçelim. Rezonans testi nedir? Yani rezonans doğru bir kelime mi bilmiyorum. Ama muhtemelen doğru bir kelimedir. Şimdi rezonans testi şu. Ben bu mikrofona konuştuğumda bir anda masaya ve gövdesine vuracağım. Veya hiç konuşmadan vurayım. Masaya ve gövdesine. Quadcast'e geçelim.
Godox'a geçelim. Şimdi Rode X'e geçelim. Şimdi Rode'un Podcaster'ına geçelim. Umarım rezonansta da daha önce test etmedim, güzel çıkar. Mikrofona dahi vurdum. Rezonans konusunda kankalar <laughs> masaya vurdum ya, hepsi tepkisiz kaldı açıkçası. Çok böyle fark yaratan bir mikrofon olmadı. Hepsinde aynı tepkiyi aldık. Ama iş ayaklığına, gövdesine vurmaya geldiğinde SoloCast yamuldu. Godox ve XCM-50 de gövdesine vurduğumda bayağı bir ses aldı gibi. Ama Quadcast diyaframına doğru vurmuyorsak bayağı az tepki aldı diğerlerine göre. Quadcast beni şaşırttı ama tabii ki yine XDM-100'e geliyoruz. XDM-100 bayağı gövdesine falan vurdum. Çok az ses aldı. Yani rezonans konusunda da ne kadar kaliteli bir mikrofon olduğunu söylüyor ve zaten bu 600 gram mı 500 gram bayağı ağır bir mikrofon. Yani diğerlerinin arasında dağlar kadar fark var ağırlık konusunda. Belki onun da etkisi olabilir. Ama gövdesine eliniz çarpsa bile öyle bir problem çıkmıyor. Ama diğerlerinde bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Şimdi bu mikrofonların hepsi bana doğru bakarken hafif geriye doğru gidelim. Evet. Şimdi adaletli olsun, hepsi baksın. Evet, hepsi şu an direkt olarak bana bakıyor. Ben bu şekilde konuşursam, yani mikrofon bayağı bir uzakta. Şu an ben zaten mikrofondan uzaktayım. 1,5-2 kol kadar uzaktayım. Şimdi bu şekilde kayıt aldığımızda en çok hangisi kullanılabilir olur? Çünkü desibel olarak düşükler, desibellerini de yükselteceğiz. Şimdi buradan konuşuyorum. HyperX SoloCast uzaktan bu şekilde bir ses alıyor. HyperX Quadcast uzaktan bu şekilde bir ses alıyor. HyperX değil tabii ki Godox buradan uzaktan bu şekilde bir ses alıyor. Rode XCM-50 uzaktan bu şekilde bir ses alıyor. Rode XDM-100 uzaktan bu şekilde bir ses alıyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine Rode XDM-100 tarafında tertemiz bir üretim yapmış, yani ben onu anladım. Uzaktan konuşma konusunda maalesef ki Godox çok fazla dip ses aldı diğer mikrofonlara göre ama yine de ton olarak güzel görünüyor. Quadcast yankıdan çok fazla etkilendi bence ama SoloCast, yani küçük kardeşi, daha güzel bir ses veriyor uzaktan. Yine burada Elraenn tarafına dönersek mesela Mikrofonu koyup karşısında 3-4 kişi konuşacaksanız SoloCast daha uygun görünüyor. XCM-50 diğer 3 mikrofondan çok daha kaliteli bir ses veriyor. Bu net. Sesi daha yakındaymış gibi hissediyorsunuz. XDM-100'de öyle aman aman bir fark yaratmasa da dip seste daha az dip ses alıyor. Onu anlayabiliyorum. Bu da Instagram'da sorduğumda en çok istenen şeylerden biriydi. Dip ses testi. Mikrofonların bomboş bu şekilde bekletildiği bir senaryoda ki bu Rode X mikrofonların kendi programında gürültü temizleme diye bir özelliği var. O bayağı bir kesiyor ama onları kapattım. Adaletli olsun istedim. Hepsini bomboş bıraktım. Dip seslerini seçtim. Hepsine 25 dB, yani 25 desibel kazanç gain uyguladım. SoloCast bazı noktalarda bayağı bir dip ses verdi. Ondan sonra Godox'un birkaç desibel daha fazla dip ses verdiğini gördüm. Quadcast'in sesi biraz daha temiz görünüyordu diğer ikisine göre. Ama XCM50'de şunu fark edebilirsiniz. Akvaryum sesi alıyor abi. Aynı noktada diğerleri dip ses alırken bu bayağı fokur fokur akvaryum sesi aldı. XDM-100'de dümdüz benim ağzıma doğru baktığı için biraz dip ses aldı ve akvaryum sesini almadı. Çünkü akvaryuma doğru bakmıyor. Burada ben oyumu XCM50'ye vereceğim. Çünkü bayağı fokur fokur ses duydum orada. Yani dip sesten ziyade daha net olduğunu bence anlatmış oldu bize. Tabii bu bir podcaster mikrofonu. Bunu göz bebeğim yapmamın sebebi diğerlerini bu şekilde kullanamam çünkü. Mesela podcaster mikrofonu bu şekilde ağzıma doğru bakıyor ve kadraja girmiyor. Bu kabloları falan yok sayın çünkü bir ayaklık alacağım. Şimdi bu kullandım diyelim ve bu şekilde ağzıma doğru bakıyor kadrajdayken ve bu şekilde bir ses alırım. Aslında sesimi gayet temiz ve net alacaktır diye tahmin ediyorum. Bakayım. Evet, ağzıma doğru bakıyor. Buradan konuşurken HyperX değil tabii ki, ne? Rode X XDM-100, çok zor. XDM-100 bu şekilde bir ses alıyor yukarıdan. Ve kadraja girmeden de burada kayıt alabilirim. Çünkü bu bir shotgun mikrofon olarak geçebilir. Tabii tam olarak bir shotgun mikrofon değil, bir podcaster dediğim gibi. Ama uzaktan, yani ağzıma bakarken ve kadraja girmiyor haliyle bu şekilde. Diğerlerinde bunu yapamam. Diğerlerinde kadraja girmesi gerekir. Diğerlerinde bunları saklamam gerekir. Ama bu mikrofon uzaktan da beni mutlu edecektir. Bunu mesela şöyle koyamam. Şöyle yukarıdan böyle bakamaz. Bunun da böyle avantajı var efendim. Hepsi bu şekilde bakarken. Şimdi genel eleştirilerime zaten videonun sonunda geçeceğim. Bu testleri ben de inceleyeceğim. Ama muhtemelen şimdi şöyle bir şeyden de bahsetmem gerekiyor. Şu an sesimi SoloCast, Quadcast, Godox, Rode XDM, XCM-50, Rode XDM 100'den duyuyorsunuz ve şu dakikadan itibaren Rode XDM 100'den duyacaksınız. Neden? Aslında siz şunu fark ettiniz. Yani bak, daha testleri izlemeden söylüyorum. Dediniz ki ya hepsi çok parlak ama bu podcaster olan çok boğuk, çok kalitesiz falan dediniz. Aslında bu dezavantaj zannettiğiniz şey tamamen bir avantaj. Avantajı şu abi. Uzun vadede bu mikrofonların ses kalitesi aslında konuşmacı için bir dezavantaja dönüşüyor. Neden? Çünkü çok parlak sesler. Mesela Rode Rode'la kıyaslayayım.
Rode XCM50'den konuşuyorum. Rode XDM-100'den konuşuyorum. Bak aradaki bu boğukluk farkı var ya. Uzun vadede yayıncı veya işte sunucu konuşurken uzun vadede bu podcaster mikrofonu sesin tonal karakterini daha kaliteli, daha dolgun ve daha böyle olgun karşılıyor. Yani burada daha çocukça bir ses duyuyoruz aslında. Uzun vadede kaliteli sandığımız şey bizim için bir dezavantaja dönüşüyor. O yüzden ünlü yayıncılar, ünlü YouTuber'lar veya podcaster'lar bu tarz mikrofonlar tercih eder. Umarım tam anlatabilmişimdir. Bu tamamen kaliteden, teknikten bağımsız bir şey. Benim yorumum bu kanka. Benim yorumum şunu söylüyor. Bir podcaster mikrofonla konuşan adamın sesi bir USB mikrofona konuşan adamın sesinden daha tok, daha kaliteli duyulur. Ve bu insan saygıdeğer ve daha kaliteli bir yayın yapılıyormuş edasına kaptırabilir insanları. Bu yüzden Rode X Podcaster mikrofonunu sanki diğerlerine nazaran tamamen o konuda ayırıyorum. Zaten doğru bir kapıştırma değil bu. Bu dördü doğru kapıştırma. Bu değil. Ne fark var diye sizlere bu şekilde anlatmış olayım. Umarım ses kayıtlarında bir sıkıntı çıkmaz. Ses kayıtlarında sıkıntı çıkan mikrofonlar bak çıkarırsanız hepinizi şutlarım. Görüşürüz. Şimdi mikrofonlar bu şekilde dursun karşımda ve sadece Rode X'leri görelim. Kutularının içinden neler çıkıyor? Aslında buradaki bir ayaklık var ya, Rode'un çok kaliteli bir ayaklığı geliyor yanında ama bu gariptir ki bundan geliyor. Yani XDM-100 daha pahalı bir mikrofon ama XDM-100'ü aldığınızda örümceğiyle birlikte geliyor. Bu Shock Mount diye geçer. Shock Mount'un yanına ekstra olarak bir ayaklık koymamışlar. Demişler ki bu bir podcaster mikrofonu, sen örümceği istediğin yere bağlayabilirsin. Ama bu bir USB mikrofon olduğu için bunun altına şunu bağlaman gerekir demiş. Bu tripod benim tripodum. Bu normalde yanında gelen bir şey değil. Kutularının tasarımı kıpkırmızı, böyle çok güzel görünüyor. Bundan shock mount, bundan da ayaklık çıkıyor mikrofonlara ek olarak ve Type-C'den Type-C upuzun kablolar çıkıyor. Kaliteli Rode markalı Type-C kabloları yani. Bu mikrofonları bilgisayara bağlamanız için Type-C girişinizin veya Type-C dönüştürücünüzün olması lazım. USB'den dönüştürücü veya USB kablosu çıkmıyor. Kutu içerisinden böyle mikrofonları çıkardığımda bayağı fark ettim. Abi bu bayağı ağır yani. XDM-100 ciddi şekilde ağır. Bu mikrofon biraz daha hafif. Bunun kutu içerisinden ekstra olarak bir şey çıkmıyorken XDM-100'de aha da şu çıkıyor. Baya şurası falan plastik, burada ışığının görünmesi için bir bölüm bırakılan bir pop filter çıkıyor. Mikrofon süngeri. 10 sene önceye kadar, yani 2013 veya 2012 olması lazım. Ben bir Rode mikrofon almıştım. Hayatımda aldığım ilk Rode mikrofon o zamandı. Yani 25 yaşındayım bir de düşün yani, çok küçükken aldım. Rode NT1A diye bir mikrofon. Hatta onu o zaman Türkiye içerisinde almamıştık. Bayağı gümrük falan uğraşmıştık. 390 dolar falan da o zaman 700 liraya gelmişti ulan. Vay arkadaş, 1.80 falan da dolar o zaman. Ve Rode NT1A'nın o zaman 10 yıllık garantisi vardı. Garantisi hala bitmemiş olabilir. Bak ciddi söylüyorum, 10 yıllık garantisi vardı Rode NT1'in. Bunların 10 yıllık garantisi yoktur muhtemelen. 2 yıllıktır ama Rode'un öyle bir kendine güveni vardı. Zaten Rode'un Mikrofon piyasasında ne kadar kaliteli bir marka olduğu bilinir. HyperX biraz daha oyuncu ekipmanları üreten, Godox da benim bildiğim en azından ışığın falan Godox. Video ışığı işte video ekipmanları üreten bir marka ama Rode'un işi mikrofon. Rode başka bir şey üretmiyor neredeyse. En çok kullanılan yaka mikrofonları Rode Wireless Go'dur. İşte Rode NT1'ler, NT2'ler, Rode Classic'ler, böyle rap şarkılarında falan bunların ismini duyarsınız.
Rode Classic'le fotoğraf çekinirken Behringer'e bakmıyordum bile.
Rode mikrofon piyasasında on yıllarca yıldır var olan bir marka. Reklam yapmak için söylemiyorum. Yani Rode'un ne tür bir marka olduğunu anlatmak istiyorum. Aslında bayağı ünlü bir marka. Çoğunuz da biliyorsunuzdur zaten. Öyle zamanda 700 liraya Rode NT1A almıştım. Hala da çatır çatır çalışıyor bu arada. Hiçbir sorun yaşamadım mikrofonda. Bir ara da videolarımda kullanıyordum. İlk kanalı açtığım zamanlarda hatırlayanlar bilir. Şimdi de Rode mikrofon yolluyor işte. YouTube'da böyle büyüdük kral. <laughs> Zamanında aldığımız mikrofonlar şimdi ücretsiz yollanıyor falan. Şimdi Rode yeni bir program çıkardı. Rode Unify bir yayıncı programı. Yayıncı programı dediğim ne? Şimdi programı açtığınızda abi üstte seçenekler var. İşte stream, headphone falan, chat vesaire. Bu program ne işe yarıyor? Mesela programa bir tane mikrofon bağladınız. Sisteminizin yani bilgisayarının sesinizi bağladınız. İşte sadece Discord'u bağladınız veya işte sadece oyunu da bağladınız. 4 tane kanalınız var. Bu programın içerisinde şunu yapabiliyorsunuz. Mesela stream, yayına giden seste mikrofon yüksek olsun, oyun yüksek olsun, Discord sesi duyulmasın, sistem sesi de çok az gelsin veya hiç duyulmasın dediniz. Kulaklığa geçtiniz. Kulaklıkta da şunu yaptınız. Ben yayındayken işte bazı şeyler gidip bazı şeyler gelmiyor ya. Kulaklığımda Discord sesi duyulsun, oyun sesi duyulsun, mikrofonumun sesi duyulmasın. Zaten ben konuşuyorum, sistemimin sesi duyulsun dediniz. İşte chat'e gittiniz, Discord kanalına. Discord'a vereceğiniz ses de sizin Discord'da konuştuğunuz arkadaşlarınız oyunun sesini duysun, benim sesimi duysun ama sistemin sesini duymasın. Yani bunları ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Kulaklığınızda farklı, stream'de farklı. İşte içerisinde ses efektleri var. Kanal kaydetme özelliği var. Ben bu videoyu çekerken onu kullandım. 4 tane mikrofonu, 5 tane mikrofonu işte o programa bağladım ve kayda bastım. Hepsini ayrı ayrı kanallar olarak kaydetti aynı anda. Record'a bastım. Record bittiğinde 4 tane farklı WAV dosyası verdi. Aynı anda kaydedilmiş 4 farklı mikrofon. Onun dışında Rode mikrofonların ayarını orada yapıyorsunuz. Yani mikrofona desibel verme, mikrofonun noise reduction özelliğini açma, kompresör özelliğini açma. 4 tane temel özellikleri var. Onları bu program üzerinden ayarlıyorsunuz. Peki program paralı mı? Evet paralı. Aylık 7 dolar, işte yıllık 65 dolar mı ne? Öyle bir fiyatı var. Siz kaydolmak istediğinizde görürsünüz. Ama şöyle de bir güzelliği var. Bu mikrofonlarınızdan varsa bu mikrofonu programa bağladığınızda, yani Type-C'den bu mikrofon bağlıysa programın kilidi kırılıyor. Diyor ki sen Rode X ailesinden bir mikrofona sahipsin. O yüzden bütün özelliklerini, her şeyini ücretsiz kullanabilirsin diyor.
Rode Unify programı da bu şekilde. Yani kullanırsınız. Eğer bu mikrofonlardan birini alırsanız kullanırsınız diye tahmin ediyorum. Tabii ki uygun fiyatlı mikrofonlar mı? Diğerlerine nazaran değil. Ama işte burada da marka farkı göze çarpıyor. Rode aslında bu mikrofon piyasasının biraz daha Apple'ı, Samsung'u gibi düşünün. Ama diğerleri biraz daha Xiaomi, Oppo, işte Vivo falan. HyperX'i de dahil ediyorum. HyperX oyuncu ekipmanı üretiyor çünkü. HyperX bildiğin Xiaomi. Kötü anlamda söylemiyorum. Onların amacı biraz daha farklı olarak girmişler piyasaya. Ama Rode'un işi mikrofon. Tabii Samsung benzetmesi o zaman doğru olmadı ama neyse yani dediğimi <laughs> anladınız herhalde. Bu mikrofonlardan 5'ini de öneririm. Solocast'te dahil. Alırsanız eğer uygun fiyata bütçenize göre ayarlarsanız alın hepsini. Hepsini alın derken yani birini alın. Paranız hangisine yetiyorsa hepsinde memnun kalırsınız. Zaten temel testlerinde zaten anladınız abi benim işimi çözer demişsinizdir. Yaptığım testlerde şunu anlatmaya çalıştım. Bu mikrofon pahalı ya, bu keyfi pahalı değil. Bu mikrofon en pahalısı ya, keyfi olarak en pahalısı değil. Yani biz bunu pahalı yapalım ya milleti kandıralım falan diye değil. Onu anlatmaya çalıştım. Ha, rezonans gibi, polar patern testleri gibi bir teste göre de mikrofon alınır mı? Alınmaz. Yani hepsi temelinde böyle size bir fikir sunar. Ama işte ben buna vurdum gövdesinden ses çıktı. Bu doğru bir test midir? Tamamen mikrofon almak için aslında değildir. Çünkü sen gövdesine mi vuracaksın mikrofonu? Hayır, sen konuşuyorsun. Nasıl alıyor? Patlıyor mu? Çatlıyor mu? Bu önemli. Bütçenize hangisi uyuyorsa onu alın. Yani hepsini öneririm ama XDM-100 bu videoya başladığımda göz bebeğimdi. Hala göz bebeğim.
Buradan yalnızca ekran resimleri gönderebilirsiniz.
Ne diyorsun lan? Göz bebeğimi hesiri olarak mı algıladın lan? Allah'ım manyağı. Aslında bu videoda bir fikrim değişti. Neden? Çünkü ikinci seçim olarak XCM 50 ile Quadcast arasında kalırdım, kırmızı olan. Ve XCM 50'yi ikinci olarak seçerdim. Üçüncü Quadcast olurdu. Dördüncü Godox olurdu. Beşinci de SoloCast olurdu. Çünkü SoloCast patlamada bizi öldürdü. Rezonansta bizi öldürdü yani. Orada biraz daha ürünün kalite farkını anlayabiliyoruz. Ama mesela Quadcast'te aynı markanın aynı serisinden bir ürün ama ne kadar kalite farkının olduğunu görüyorsunuz. Kameramın şarjı bitecek. Hızlıca son cümlelerimi söyleyeceğim. Neden o zaman Quadcast'ten Godox'a geçtim onu da anlatayım. Godox'un normal konuşma tonunu biraz daha çok beğeniyorum Quadcast'ten. Diğer testlerde tamam Quadcast daha iyi çıkmış olabilir ama ben karşı karşıya test ettiğimde Godox'un tonunu, konuşmamdaki tonunu biraz daha beğenmiştim ama tabii ki XDM-100'le kıyaslanacak şekilde değil. Ton konusunda öyle korkunç aman aman bir farkları yok. Çok minik farkları var ama Godox Quadcast'ten bir tık daha böyle parlak gelmişti ve o yüzden Godox'a geçmiştim. Sözün özü bu kankalar. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi açıklamaya mikrofonları da bırakacağım. İşte indirim kodunu da bırakacağım. Seslerin ham hallerini de bırakacağım. İndirip bakabilirsiniz. Güzel bir test olduğunu düşünüyorum. En azından sizi memnun etmiştir kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere biraderlerim, bropalarım. Onur Naci Ozturkler kanalına kesinlikle abone olun. Bak kesinlikle abone olun. Ve Instagram'da, TikTok'tan da Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Kesinlikle takip edin. Bunlardan daha fazla böyle indirime girdiğinde paylaşacağım. Bak beni Instagram'dan takip et, yapıyorum bunu. Bir mikrofon çok absürt indirime girdiğinde direkt paylaşıyorum. Bak git bunu al diye. Solocast'te de o şekilde 500-600 lira paylaşmıştım. Şu an 1400'ler falan filan yani. Hadi görüşmek üzere kankalar. Bay bay.